Merhabalar, Şef Melahat'ın Yemekleri YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için kahvaltılarınızda çaylarınıza eşlik edecek nefis çıtır çıtır bir tereyağlı simit tarifim var. Deneyenlere kolay gelsin, afiyet olsun diyorum ve tarifimi yapmaya başlıyorum. Tarifimiz için öncelikle karıştırma kabımın içerisine unumu aldım ve şöyle orta kısmında kendime bir havuz oluşturdum. İçerisine tuz, şeker, maya ve sıvı yağımı ilave ettim. Daha sonra üzerine bir su bardağı ılık suyumu ilave ediyorum. Bir su bardağı ılık suyu ekledikten sonra şöyle yarım su bardağından bir parmak eksik su daha ilave ediyorum. Bu su tam birebir bu ölçülere iyi geliyor. Şöyle hamurumu iyice özlü bir hamur elde edinceye kadar yoğuruyorum. Birazcık yumuşacık, ele yapışan bir hamur olması gerekiyor. Bu esnada dikkat etmeniz gereken tek püf noktası hamurun iyi bir şekilde yoğrulması, iyice dinlendirilip mayalanmasını sağlamak. Evet, hamurumu iyice yoğurdum. Şöyle şu şekilde toparlandı. Görüyorsunuz yumuşacık kaseye ve elinize yapışan bir hamur. Daha sonra şöyle toparlayıp kasemin içerisine koyuyorum ve üzerini jelatinle kapatıp oda sıcaklığında yaklaşık bir 45 dakika kadar dinlendiriyorum. Eğer ki aceleniz varsa fırınınızı 50 derecede ısıtıp içerisinde bir 15 dakika dinlendirdiğiniz zaman da hamurunuz hemen çabucak mayalanacaktır. Ben bir yarım saat kadar dinlendirdim. Tabii bu dinlendirme süresi ortamınızın sıcaklığına göre değişecektir. Hamurunuz şöyle iki misli kadar kabarıncaya kadar mayalandırıyoruz. Bakın görüyorsunuz çok güzel bir şekilde mayalanmış. İçerisindeki fazla havasını alıyorum ve tezgahımın üzerine alıp şekil veriyorum. Şöyle azıcık yağımdan döktüm elimi sürmek için. Başka un kullanmıyoruz arkadaşlar. Fazla yağ da kullanmanıza gerek yok. Şöyle elimde toparladım. Daha sonra hamur kesme aparatımla şöyle eşit bezelere bölüyorum. Ben bu malzemeden toplamda 8 adet simit elde ettim. Boyutları tam ideal oldu. Siz daha büyük isterseniz daha da büyük yapabilirsiniz ama bu tam birebir iyi geliyor. Şöyle elimde toparlayıp yuvarlayıp bezelerimi hazırlıyorum. Ben malzeme listesini detaylı bir şekilde açıklama bölümünde sizlerle paylaştım. Oradan ulaşıp tarifimi deneyebilirsiniz. Denedikten sonra yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Eğer kalabalıksanız bu malzeme listesini ikiye katlayıp iki tepside hazırlayabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle bu şekilde bütün bezelerimi hazırladım.
Ve kesinlikle oklava veya merdaneye gerek yok çünkü yumuşacık bir hamur hazırladık. Şöyle parmak uçlarınızla hafif hafif bastırarak tatlı tabağı büyüklüğünde hamurlarımı açıyorum ve oda sıcaklığında beklettiğim yumuşamış olan tereyağımı şöyle bir tatlı kaşığı olacak kadar kenarına sürüp hazırlıyorum bütün bezelerimi. Böyle bol tereyağlı, dışı çıtır çıtır nefis bir simit oluyor arkadaşlar. Şöyle bütün hepsine yaydım tereyağımı. Daha sonra şöyle ucundan tutup içe doğru kıvırıyoruz. Daha sonra bir ucunu bırakmadan şöyle rulo halinde sarıyoruz arkadaşlar. Bir ucunu genişletip diğerini içerisine kapatıp şöyle şekilde gördüğünüz gibi şekil veriyoruz. Nefis pratik simitlerimiz bu şekilde hazırlanıyor. Bütün hepsini bu şekilde hazırlıyorum ben. Eğer dilerseniz sade de yapabilirsiniz ama böyle bol tereyağlı olduğu zaman lezzetine lezzet katıyor. Kanalımda başka birçok simit tarifi mevcut arkadaşlar. Kandil simidi, gül şeklinde simit, birçok simit tarifi mevcut. Açıp bakabilirsiniz. Buraya kadar izlediyseniz videomu beni takip etmeyi, abone olmayı, ücretsiz abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayalım lütfen. Şöyle hemen kıvırıyoruz. Ucunu hafif bastırıp içe doğru kapatıyoruz. Bu şekilde yaptığınız zaman kesinlikle simidinizde açılma veya herhangi bir şekil bozukluğu meydana gelmiyor. Evet, ben bütün simitlerimi bu şekilde hazırladım arkadaşlar. Daha sonra susamlarımı iyice kavurdum. Eğer dilerseniz çiğ susamla da yapabilirsiniz ama kavurduğunuz zaman simitlerinizin lezzetine lezzet katacaktır. Bir su bardağı pekmez, bir su bardağı suyun içerisine aldım. İyice çırptım, karıştırdım, kıvamını açtım. Susamlarımı da dediğim gibi kavurdum. Şöyle kabımın içerisine aldım. Simitlerim hazır. Fırın tepsimin içerisine silpatımı serdim. Simitlerimden bir tanesini aldım. Önce pekmezli suya batırdım. Daha sonra şöyle her iki tarafını bolca kavrulmuş susama bulayıp fırın tepsimin içerisine bırakıyorum. Bütün simitlerimi bu şekilde hazırlıyorum arkadaşlar. Daha sonra bir 15 dakika kadar tepsi mayasının gelmesini sağlıyorum. Bu işlem gerçekten çok önemli. Mutlaka bütün tariflerinizde bir 15 dakika tepsi mayasının gelmesini sağlarsanız daha iyi bir sonuç elde edebilirsiniz. Bir 15 dakika dinlendirdikten sonra önceden ısıtılmış 180 derecelik fırında altı üstü nar gibi kızarıncaya kadar pişiriyoruz.
Fırın süresi vermiyorum arkadaşlar. Çünkü herkesin fırınına göre pişme süresi değişecektir. Arada bir kontrol edin. Eğer renk almışsa simitleriniz pişmiş demektir. Evet, simitlerimizi hazırlamaya devam ediyorum. 1,5 su bardağı susamı kavurdum. Pekmezimi de söylemiştim zaten. 1 su bardağı pekmez, 1 su bardağı su. Bu tam simitlerimize birebir iyi geliyor. Yani malzeme listemize tam iyi geliyor. Evet, simitlerimin hepsini hazırladım. Gördüğünüz üzere hemen fırına gönderiyorum. Şöyle birazcık daha düzeltip orta kısmını birazcık daha açıyorum. Şöyle birazcık daha genişlettikten sonra fırına gönderiyorum. Evet, dediğim gibi çok güzel bir şekilde renk almış. Simitlerimiz pişmiş, mis gibi kokusu bütün mutfağı sardı. Bu esnada sessiz olalım ve çıtırtıyı dinleyelim. Bakın sese bakın. Evet, çıtır çıtır dışıyla, yumuşacık içiyle, bol tereyağıyla simitlerimiz hazır. Deneyenlere kolay gelsin. Afiyet, şifa, bal olsun. Yeni tariflerim için kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayalım. Yorum ve beğenileriniz benim için gerçekten çok önemli. Malzeme listesini detaylı bir şekilde açıklama bölümünde sizlerle paylaştım. Oradan ulaşıp tariflerimizi deneyebilirsiniz arkadaşlar. Doku testini de yaptık. Şöyle servis tabağımın içerisinde de diziyorum simitlerimi. Bu şekilde hazırlayıp çocuklarınızın beslenmelerine bırakabilirsiniz. Kahvaltılarınızda, 5 çaylarınızda. Yani siz bu tarifi denedikten sonra artık dışarıdan simit almayacaksınız arkadaşlar. Kendi evinizde hazırlayabileceğiniz tertemiz, içerisine ne koyduğunu bildiğiniz simitler hazırlayabileceksiniz. Şöyle sizlere bir de çay doldurayım. Çayımızla birlikte simitlerimi ikram edeyim. Simitlerim hazır. Yeni tariflerimde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.